Selamun aleyküm. Arkadaşlar, hayatı görüyor musunuz? Bak. Yani her şeyden uzak. Adam kendine bir baraka yapmış. Köylü. Denize de sıfır. Oradan gidiyor, hatta geliyor şimdi. Onunla bir konuşacağım bakın. Şunun güzelliğine bak şuraya. Bir tane baraka yapmış. Naylonla kapatmış üzerini. Ondan sonra geliyor burada dinleniyor. elli kadar muz ağacı ekmiş. Oradan oltasını da atıyordur muhtemelen. Çok harika bir yer yani. Selamünaleyküm. Teyzeoğlu kolay gelsin. Yerin muhteşem. Sen de öylesin. Gelsin de bir laflayayım bakalım. Şöyle de bir yer ben arıyorum, inşallah bulabilirsek. Ne kadar sessiz değil mi arkadaşlar? İzole bir hayat. Yani daha güzeli varsa konum atın ben gelirim diyorum ya hep. Ben buradan güzelini bulamadım. Yani süper. Naylon barakası şurada gördüğünüz gibi. Önü taş. Burada bir iki portakal ağacı var. Böyle devam ediyor. Gördünüz mü? Artı bir yanı da orman yani. Bakın. Durum bu. Denizin sesi buraya kadar ulaşıyor. İşte huzurun adresi bu. Var mı daha güzel arkadaşlar? Bura Aydap. Yani Alanya Gazipaşa arasında güzel bir koy. Böyle güzel güzel yerler var bu koylarda. Muhteşem ya. Şöyle size izlettireyim biraz geniş açı. Gördünüz mü? Bakın. Adamla konuştum biraz. Tabi huzuru burada yaşıyor. Köylü kardeşim. Allah mesut bahtiyar etsin onu. İyi de bir kardeş. Bakalım misafir olacağım ben ona. Misafir olacağım. Nasıl yaşıyor, nasıl yaşantısı var. Burayı nasıl almış. Bunlara size bilgi vereceğim yani. İnşallah. Ben bayıldım buraya ya. Vallahi bayıldım. Daha biraz daha yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar.
Bir baraka üzeri naylon. Önünde koyu, denizi, ormanı, balığı da burada yakalıyormuş. Yemek var, içmek var, balık var, meyve var. Süper bir ortam. Gördüğünüz gibi bu videonun devamını size atacağım. Burayı çok merak ediyorum ben. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğendiysen beğendi butonuna bas. Öyle değil mi? Emeğimize bir karşılık alalım yani. Durum bu. Hoşça kalın.